Not defterine yazılmış bu olaylar 1997 yılında Elazığ'ın Harput ilçesindeki Buzluk Mağarası'nda arkeologlar tarafından yapılan bir araştırmada bulunmuştur. Olayın geçtiği mağarada anlatılanların gerçekliğine işaret edecek hiçbir bulguya rastlanılmamıştır. Defterdeki yazıların mağarada kaybolan ve mağaradaki zehirli gazlardan dolayı halüsinasyonlar gören bir kişinin yazdığı düşünülüyor. O geziye asla katılmamalıydım. O soğuk taş basamaklardan asla inmemeliydim. Gizli ve karanlık şeyleri keşfetmek gibi kötü bir huyum vardır. Karanlık aydınlığın zıttıdır ve yaşadığımız dünya her ikisini de barındırır. Ama bende olduğu gibi karanlık şeylerin peşinden gitmek türünden bir saplantım var. Bulacağınız tek şey beladır. Sanırım konuya çok hızlı girdim. Başımdan geçen olayları biraz olsun kavrayabilmeniz için en baştan alayım. Rahmetli dedemin memleketi olan Elazığ iline ilk gidişimdi. Annem ve babam da yanımdaydı. Onlar da Elazığ'a ilk defa geliyordu. Birer kimya mühendisi olan annemle babam Elazığ'da düzenlenen Ulusal Kimya Kongresi için gelmişlerdi. Bense sadece macera için. Telaşlı bir uçak yolculuğundan sonra otele vardık. Babamların kimyacı arkadaşları arasında bir uzaylı gibiydim. Neyse ki kongreye benim yaşlarımda birkaç genç de katılmıştı. Gerçi onlar da hayata bilimin soğuk ve mesafeli bakış açısından yaklaşıyordu. Ama yalnız kalmayı pek sevmediğim için onlarla ahbaplık etmeye başladım. Akşama doğru Elazığ'ın Harput ilçesinde ufak bir geziye katıldık. Minibüs şoförümüz Elazığ'ın yerlisiydi. Harput'un yüksek ve çölümsü arazisinin üzerine inşa edilmiş türbeler ve yıkık ortaçağ kaleleri arasında bir çay bahçesine oturduk. Şoförün başı kesik evliyalar ve Kurtuluş Savaşı'nda uçan askerlerle ilgili anlattığı hikayeleri merakla dinledim. Olağan dışı hikayelere olan ilgime rağmen şoförün anlattıkları benim için birer efsaneydi. Efsane kelimesini kullanmamdan rahatsız olmuştu sanırım. O, bu hikayelerin gerçek olduğunu kabul ediyordu. Ona göre bu hikayelere inanmak gerçek bir Müslümanın göreviydi. Bense daha fazlasını istiyordum. Daha sıra dışı, daha beklenmedik bir şey. Bu halk efsaneleri türlü yaratıklarla ve esrarengiz olaylarla doldurduğum hayal gücümü beslemeye yetmiyordu. Aslında aradığım şeye çok Gezimizin bir sonraki durağı Buzluk Mağarası. Mağara kelimesi oldum olası bende tuhaf bir merak uyandırmıştır. Harput Kalesi'nden de yükseğe yaklaşık 1500 metrelik bir tepeye çıktık. Asfaltın erişemediği toprak yollarda toz soluduk. Terk edilmiş taş evlerden sonuncusu da arkamızda kaldı. Güneş batarken tepenin üstündeki bir oyuktan düşe kalka inmeye başladık. İki kayanın arasındaki boşluktan beliren taş merdivenleri gördüğümde tüylerim diken diken oldu. Engebeli basamaklardan inmeye gönüllü olan birkaç kişiden biri de bendim elbette. Hemen önümde olan şoförümüz bize rehberlik ediyordu. Dönerek inen basamaklara adım attığımızda havada ani bir soğuma oldu. Yer altından gelen buz gibi bir rüzgar yüzümü yaladı. Merdivenler ufak bir düzlükte kesildi. Kayaların üstü buz tutmuştu. Az ötede basamaklar devam ediyordu. Ama bunlar insan eliyle yapılmamıştı. Doğanın tasarımıyla oluşan kaya çıkıntılarıydı. Buzlu basamaklarda kaymamak için bir lambaya bağlı olan kabloya tutuna tutuna indik. Son aydınlık kat. Nefes almak güçleşti. Tuhaf bir heyecanla basamakların daha da devam ettiğini, hiçbir ışığın aydınlatmadığı delhizlere uzandığını gördüm. Hepimiz sessizdik. O anda çok derinden gelen bir inilti duydum. Aslında inilti kelimesi tam da anlatmıyor bu sesi. Sanki çok, çok yavaş bir kahkahaydı bu. Dehşetle şoförün yüzüne baktım. Siz de duydunuz mu diye sordum. Daha fazla inmeyelim. Işık yok aşağıda diye cevap vermekle yetindi. Ve daha fazla ilerlemeden geri döndük. Buzluk mağarasının dışındaki ufak çay bahçesinde oturuyorduk. Annemlerden izin isteyip tuvalete gideceğimi söyledim. Benim karanlık şeylere olan merakımı bilen ve hareketlerimde bir tuhaflık sezen annem, "Sakın bir yere kaybolma, birazdan yola çıkarız" dedi. Az sonra tekrar buzlu mağaranın içindeydim. Tek başıma. Sesi duyduğum yeri geçip biraz daha yürüdüm. Işığın olmadığı bölgeye kadar indim ve el fenerimin ışığını yaktım. Yol ikiye ayrılıyordu. Sola saptım. Kaygan zeminde dikkatli adımlarla ilerledim. O kadar sessizdi ki kalbimin sesini duyabiliyordum. Tam tünelin ucuna gelmiştim ki aşağıdan bir rüzgar sesi geldi ve soğuk bir hava akımı yüzüme çarptı. İşte aklımı başımdan alan bu hava akımıydı. Yerin altından nasıl gelebilir diye düşündüm. Mağaranın yakın bir yerde tekrar yeryüzüne çıktığını düşündüm ve diğer çıkışı bulmak gibi çılgınca bir fikire kapıldım. Ancak tünelin sonu dibi gözükmeyen bir uçurumdu. Fenerimi buzlu duvarlarda gezdirdim. Hemen solumda bir insanın ancak sığabileceği bir oyuk vardı.
Oyuktan geçince tekrar bir yol ayrımına vardım. Bu sefer sağa saptım. Hatırlamalıydım bunları. Sol, sol, sağ. Karanlık ve uzun bir tünelde yürüdüm. O sırada fenerimin ışığı azaldı. Pili bitmek üzereydi. Nasıl da unutmuştum bunu. Belki de dakikalar içinde ışıksız kalacaktım. O anda içime berbat bir korku saplandı ve buzlu zemine aldırmadan koşmaya başladım. Yol ayrımlarını unutmuş olmalıydım. Taş basamakları bir türlü bulamıyordum. Kahretsin, kaybolmuştum. El fenerimin ışığı tamamen sönmek üzereydi. Sonrası zifiri karanlık olacaktı. Soğuktan donuyordum. El yordamıyla yolumu bulmaya çalıştım. Buzlu duvarlar ellerimi acıtmaya başlamıştı. O an bütün umudumu kaybettim ve yere çöktüm. Gözümden yaşlar boşalıyordu. Az sonra hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Sesim buzlu duvarlarda yankılanıyordu. Sanki aynı anda onlarca kişi ağlıyordu. Aniden durdum. Yankıların arasında bana ait olmayan bir ses duymuştum. O, tüylerimi diken diken eden yavaş kahkahaydı ve gittikçe yükselerek bana yaklaşıyordu. Koşmaya başladım. Ayağım kaydı. Yüzümü yere çarptım. Kahkaha yükseliyordu. Bir şey beni ayağımdan yakaladı ve hızla çekmeye başladı. Çığlıklar atarak suratım buzlu zemine çarpa çarpa sürüklendim. Yaşadığım şok ve acının etkisiyle kendimden geçmiş olmalıyım. Gözlerimi açtığımda önce hiçbir şey göremedim. Yavaş yavaş etrafımda solgun, fosforlu bir ışık olduğunu algıladım. Güçlükle ayağa kalktım. Her yerim ağrıyordu. Birkaç adım atmaya kalktım. Burnum sert bir yere çarptı. Bir çeşit kafesin içinde olduğumu anladım. Parmaklıkları yoklarken bir anda kemikten yapılmış oldukları gerçeğiyle yüz yüze geldim. Çığlığımı zorlukla bastırdım. Tenimi ısıran soğuğa rağmen baştan aşağıya terlediğimi fark ettim. Yaklaşan iniltiler ve ayak sesleri. Çaresizce kafesin arkasına sindim. 2 metre gerideki taş duvarın dibine çaresizce çöktüm. Yaklaşan fosforlu ışıklar karşımdaki iki parlak beyaz kafa belirdi. Yumruklarımı sıktım ve bildiğim tüm duaları okumaya başladım. Beyaz kafalar yüzlerini kafese dayadı. Tüylerim diken diken bir halde bu iki acayip yüzü inceledim. İnsan gibiydiler ama bir farklılık vardı. Tenleri bembeyazdı ve solgun bir ışık saçıyordu. Allah'ım, göz bebekleri ve burunları yoktu. Parmaklıkları kaldırıp iki kolumdan tuttular. Karşı koymaya gücüm yoktu. Kaygan zeminli tünelden ilerledik. Taş basamaklardan indik. Yüksek tavanlı geniş bir odaya geldik. İçeride bu yaratıklardan onlarcası Yüzünü bana dikmiş bakıyordu. Beni odanın ortasına bıraktılar ve çevremde bir halka oluşturdular. İnsan sesinden çok acı çeken bir hayvanın sesine benzeyen bir sesle konuşmaya başladılar. Söylediklerinden bir şey anlamıyordum. Hepsi birden sustu ve diz çöktüler. Yaratıkların arasından başında parlak taşlar olan bir yaratığın bana yaklaştığını fark ettim. Önce uzun uzun yüzümü inceledi. Sonra soğuk eliyle saçımı okşamaya başladı. Sonra uzun tırnaklı elleri göğsümün üzerinde durdu. Tırnaklarını sertçe göğsüme bastırdı. Derin bir çizik attı. Acı içinde çığlık attım ve elini itmeye çalıştım. Çok güçlüydü. Günlerdir karanlık bir hücrenin içerisindeyim. Bana sundukları böcekler ve solucanlarla beslenip hayatta kalıyorum. Tabi buna hayat denirse. Her gün yanıma gelip tuhaf sözcükler söylüyorlar. Bu cebimden ayırmadığım not defteri ve tükenmez kalem insanlıkla olan tek bağım oldu. Başıma daha ne gelecek bilmiyorum ama bunları yazmak bana bir zamanlar insan olduğumu hatırlatıyor. Her gün kafamda söyledikleri sözcükler yankılanıyor. İşin korkuncu bu sabah uyandığımda bu sözcükleri ben de tekrar ediyordum. İçimde bir şeyler değişiyor. Kendimi öldürmeyi göze alamıyorum. Yazmak, tek yapabildiğim bu. Belki de bunları kimse okumayacak. Kahretsin. Tükenmez kalemim bitiyor. Ayak sesleri yaklaşıyor. Fosforlu yüzlerini mağaranın girişinde görebiliyorum. Yavaş, çok yavaş bir kahkaha atıyorlar sanki. Ellerinde beyaz bir çamur var. Yaklaşıyorlar. Allah'ım sen beni... Not defterindeki yazı tam burada son buluyor. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram adreslerimden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.